Bugün gerek kripto para ekosistemi gerekse ABD borsaları ve tüm global dünya açısından çok kritik bir gündü. ABD tarafında enflasyon verileri açıklandı. Manşet ve çekirdek enflasyon verileri. Bununla beraber kripto ekosistemine baktığınızda 6 milyar dolarlık değerinde Bitcoin ve Ethereum opsiyon sözleşmelerinin vadesi bugün itibariyle doluyor. Piyasa içerisinde yerel bankalarda kriz alarmı had safhaya çıkmış durumda. Bunun yanı sıra JP Morgan kurumsal müşterilerine Bitcoin ve Ethereum teminat olarak kullanma izni verecek. Buna ek olarak piyasa içerisinde Fed'den buradaki faiz indirimleri sonrası beklenti giderek kızışıyor. Piyasada önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Korku içerisinde beklediğinizin farkındayım. Bu yayın sonrasında biraz daha keyfinizi yerine getirecek veriler paylaşmaya çalışacağım sizlerle beraber. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün 24 Ekim Cuma günü. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben CryptoKing. Eğer ilk defa izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde hemen şu anda her nereden izliyorsanız beğen butonuna bastığınız için ve değerli yorumlarınızı yorumlar kısmına bıraktığınız için şimdiden teşekkür ederim. Gelin sizlerle beraber hızlı bir şekilde piyasanın üzerinden geçelim. Şimdi ilk etapta piyasa içerisindeki ana görünüme bakacak olursanız toplam piyasa değerimiz 3.8 trilyon dolar civarında seyretmeye devam ediyor. Son 24 saat içerisindeki piyasa hacmimiz %10.3'lük bir düşüş içerisinde. Bununla beraber Bitcoin'in 110.397 dolar civarına tutunmaya çalıştığını görmektesiniz. Ethereum tarafında 3.900 dolar seviyeleri içerisindeyiz. Ripple tarafında 2.49, BNB tarafında 1100 dolar, Solana tarafında ise 190 dolar civarlarında tutunmaya çalıştığımızı görebilmektesiniz. Nispeten düne nazaran biraz daha iyi bir tabloya karşı karşıyayız. Korku ve açgözlük endeksi içerisine baktığınızda 30 seviyelerinde korku seviyeleri içerisindeyiz. Geçtiğimiz günlerde burası 22 seviyesindeki aşırı korku seviyelerine kadar gelmiştik. Bununla beraber Fina Era Altcoin Son endeksine baktığımızda ise 51 bandı içerisindeyiz. Fina Era 30 endeksimizde, yani piyasanın genel sağlık trendini, yönünü belirleyen endeksimizde ise halen düşüş trendi içerisinde tutunmaya çalıştığımızı görebilmektesiniz. Buna ek olarak piyasa içerisinde bugün çok kritik bir gelişme yaşandı. Bu yaşanan gelişme neydi? ABD tarafında biliyorsunuz şu an hükümet kapalı, birçok veri yayınlanmıyor. Ama bugün enflasyon verisinin yayınlanmasıyla beraber piyasa adeta bir nefes aldı gibi görünüyor.
İlk etapta şunu söylemek gerekir. Gerek çekirdek enflasyon tarafında gerekse manşet enflasyon tarafında beklenti %3.1 civarlarındaydı. Her iki veride de 3.0 civarlarında bir veri geldi. Dolayısıyla buradaki verinin beklenti altında geliyor olması önümüzdeki günlerde Fed'in biraz daha rahatlıkla faiz indirimine gidiyor olmasını tetikleyecek. Her ne kadar Fed'in ana hedefi 2 olup bu hedeften giderek uzaklaşıyor olsa da bu hedefin çok ütopik olduğunu uzunca bir süredir sizlerle beraber konuşuyoruz. Buradaki gelişme sonrasında piyasa içerisinde 2025 yılında iki tane ek faiz indirim beklentisi Kalshi platformu üzerinde %85 oranına kadar çıkmış gibi görünüyor. Yani piyasa giderek daha fazla bir faiz indirimi, daha fazla bir gevşeme beklediğini görmekteyiz. Peki bu gerçekleşecek mi? Ve niye gerçekleşmesi gerekir? Asıl önemli olan soru bu tabii ki. Bunu sizlerle beraber biraz sonra detaylı bir şekilde konuşacağız. Buna ek olarak şu anda 3 civarlarında bir manşet enflasyon ve çekirdek tarafında 3 civarlarında bir enflasyonumuz var. Bu aslına bakarsanız Fed'in istemiş olduğu bir tablo değil. Niye? Çünkü özellikle burada manşet enflasyon tarafında son birkaç ay içerisinde yukarı yönlü bir tırmanış görmekteyiz. Her ne kadar çekirdek enflasyon tarafında 3'ün seviyesi içerisinde olsak da manşet enflasyon tarafındaki yukarı yönlü hareketlik Fed'i ve Powell'ı endişelendiriyordu. Burada özellikle neyi görmektesiniz? Buradaki 3 seviyesindeki enflasyonun ana tetikleyici noktası arkadaşlar artan gaz ücretleri ve yine bununla beraber gıda fiyatlarındaki tarifeye bağlı olan artışlar. Bununla beraber JP Morgan bugün çok önemli bir açıklama yaptı. Çok önemli bir karar verdi. Bu gerek Bitcoin gerekse Ethereum açısından önemli. Çünkü JP Morgan biliyorsunuz dünyanın en büyük bankalarından bir tanesi. Ve burada neyi yayınladılar? Kurumsal müşterilerine Bitcoin ve Ethereum teminat olarak kullanma izni verdiler. JP Morgan'ın başında biliyorsunuz Jamie Dimon var. Buradaki yerel bankaları hamam böceğine benzetmesiyle tekrardan bütün okları üzerine çekmişti ki biraz sonra size çok çarpıcı bir tablo vereceğim ve bunun perde arkasında asıl yatan mesaj nedir? Piyasanın oynamış olduğu oyunu sizlere net bir şekilde anlatacağım. Şu anda bu durum bizim için önemli çünkü özellikle Bitcoin ve Ethereum'un buradaki bir teminat olarak kabul edilebiliyor olması aslına bakarsanız net bir şekilde bir değer saklama ve aynı zamanda bir değer aracı olarak kullanmasının net bir göstergesi olarak karşımıza gelecek. Bunu JP Morgan tarafından geliyor olması niye önemli? Çünkü başındaki isim Jamie Dimon uzun yıllar boyunca Bitcoin'i devamlı bir Ponzi, bir saadet zinciri, bir balon olarak tanımlamaya devam etti. 2024 yılı içerisinde çıkmış olduğu CNBC'deki yayınlarda bile aynı şeyi tekrar etti. Ama günün sonunda neyi görmektesiniz? Bitcoin JP Morgan'da fethetmiş durumda. Niye? Çünkü BlackRock'un elde etmiş olduğu ETF'ler üzerinden elde etmiş olduğu başarıyı çok net bir şekilde gördüklerini söyleyebiliriz. Burada biliyorsunuz özellikle geçen hafta JP Morgan'ın bilançosu sonrasında CEO'ları Dimon çıktı ve dedi ki burada batan yerel banka sadece tek olmayabilir. Bunu şöyle düşünün dedi. Bir hamam böceği gördüğünüzde hemen aklınıza gelmesi gereken durum etrafta daha hamam böceği var mıdır olması lazım dedi. Şimdi bu açıklamanın arkasından aslında bu mesajı doğrudan ABD hükümeti, Hazine Bakanı Bessent ve aynı şekilde Powell'a gönderdi. Yani ne demek istiyor? Diyor ki buradaki yerel bankalar, küçük bankalar veya kredi almaması gereken kurumlara kredi veren yerel yapılar batmaya başlıyor. Burası bir bataklık haline dönüşebilir demesinin perde arkasında arkadaşlar aslında en büyük bankalar bu tür yerlere kredi veriyor. Yani buradaki hamam böceklerini besleyen ve bunların üzerinden para kazanan en büyük kuruluşlar bunlar. Buradaki listeye baktığınızda grafik size neyi gösteriyor biliyor musunuz? Özel bankacılık tarafında sağlanan kredileri gösteriyor ve bu rakam büyük bankalar tarafından sağlanıyor. Yaklaşık olarak 300 milyar dolar arkadaşlar. JP Morgan 22.2 milyar dolar vermiş. Bank of America 33.2 milyar dolar vermiş. Wells Fargo 60 milyar dolar vermiş. Citi 26 milyar dolar vermiş. Ve daha fazlası liste üzerine görebilmektesiniz. Dolayısıyla aslında onların söylemiş olduğu şey şu. Piyasaya likidite salmazsan ben dışarıya dağıtmış olduğum bu patlamaya başlayan kredileri toplayamam. Bu sefer bu dalga bana sıçrar diyor aslında arkadaşlar. İşin perde arkasına yatan asıl oyun bu. Sonrasında mevcut durum içerisinde Fed'in bu kadar çok baskı yapılmasının bir diğer sebebi de arkadaşlar bugün tekrardan Final Era platformu üzerinden X üzerinden de paylaştığım bu analizi, Fed rezervleri yeniden 3 trilyon altına düşmüş durumda. Yani likidite tehlikede içerisinde. 22 Ekim haftası itibariyle Fed rezerv bakiyesi 2.9 trilyon dolar seviyesine geldi. Bir önceki haftaya göre 59 milyar dolar daha az. Biliyorsunuz Quantitative Tightening programı içerisinde para yakmaya devam ediyorlar.
Şimdi buradaki en önemli olan sorulardan, problemlerden bir tanesi arkadaşlar şu. Piyasaya quantitative tightening programı sebebiyle likidite sağlamak yerine tam tersine piyasadaki parayı emmeye devam ediyor Fed. O yüzdendir ki artık bütün oyuncular Fed'e artık bu musluğu aç diyor. Bu kadar açık ve net mesaj. Gerek büyük bankalar, JP Morgan'lar, gerek Bessent, ABD Hazine Bakanı, gerek Trump, bütün dünya aslına bakarsanız artık Fed tarafındaki genişlemeyi bekliyor ve istiyor. Yani şu anda bu kadar çok çalkantılı olmasının perde arkasındaki ana durumlardan bir tanesi bu. Bunun yanı sıra hane halkına baktığınızda orada da durum çok da iç açıcı değil. Niye? Çünkü şunu görmektesiniz. Burada özellikle ABD'nin yaklaşık olarak %67.6'sı arkadaşlar tamamen aldığı maaşla ancak ay sonunu getirebiliyor. Tasarruf seviyeleri çok düşmüş durumda. Geçtiğimiz yayınlarda size kredi kartıyla borçların ne kadar şişmiş olduğunu, kredi kartıyla hayatını idame ettirmeye çalıştıklarını gösterdim. Ve şu anda da Amerika'nın yaklaşık olarak %67.6'sı tamamen ödemeleri sayesinde, yani maaştan maaşa yaşıyor arkadaşlar. Ekstra kenarda herhangi bir şey yok. Tabii ki bu da riskli varlıkları negatif olarak etkiliyor. Buna ek olarak öğrenci kredilerine baktığınızda buradaki durum da berbat. Toplam Amerika tarafındaki kredi borcu arkadaşlar, öğrenci kredisi borcu yaklaşık olarak 1.81 trilyon dolar seviyesine ulaşmış. İnsanlar bu borçları ödeyemiyor. Kredi kartı gecikme ödemelerini ve günlerini size bahsettim. 90 gün üzerinde gerek araç kredilerinde gerekse buradaki kredi kartı ödemeleri gecikmiş durumda. Az önce size yerel bankalardan bahsettim. Yine özel kredi veren kurumların patlamasından bahsettim. Bunlara likidite sağlayan JP Morgan. Dolayısıyla buradaki borç krizi bir şekilde çözülmesi lazım ve bunu çözmenin en önemli olan yolu arkadaşlar, öncesinde her zaman size anlatmış olduğum üzere likiditedir. Bunu 5 yıldır anlatıyorum. Tekrardan üzerine basa basa geçmemin ana sebebi bu. Şimdi hızlı bir şekilde analize dönecek olursak, analizlere baktığınızda DXY endeksi 98-95 seviyesinde. Şimdi buradaki faiz indirimi 29'una gelecek olan faiz indirimi bizim için niye önemli? Çünkü doların gevşemesi gerekir. Bunu Bessent de istiyor, Trump da istiyor. Niye? Çünkü olabildiğince doları zayıflatmak onların birinci önceliği arkadaşlar. Borçlanmayı ve aynı şekilde ticareti daha kolay hale getirebilmek adına, yani debasement efekti olarak dediğimiz efekt, paranın değer kaybedilmesi. Şimdi o yüzden önümüzdeki FED toplantısı önemli. İstemiş olduğumuz faiz indiriminden ziyade, bu zaten cepte, istemiş olduğumuz durum quantitative tightening programı, yani parasal sıkılaşma programının sona ermesi. Bu kadar basit. Bunu yapmazlar ise Powell piyasaya dinamit koyacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Bununla beraber bugün gelen enflasyon verileri sonrasında S&P 500'ün yeni bir tepe yaptığını görmektesiniz. 6800 seviyelerinde. Burada 6511 seviyesi ana desteğimiz. Nasdaq tarafına baktığınızda yine aynı şekilde yeni bir ATH geldi 25.400 seviyesinde. Burada 23.953 ana destek bölgesi olarak kalmaya devam edecek. Fed bilançosu 6.59 trilyon dolar seviyesinde istemiş olduğumuz durum arkadaşlar artık buranın dip olması, quantitative tightening programı sona ermesi ve hatta mümkünse birkaç ay içerisinde quantitative easing'e de geçilmesi. Bitcoin tarafına baktığınızda gün içerisinde yaklaşık olarak 112.000 dolar seviyesine kadar tırmanış yapsak da şu anda tekrardan fiyatın baskılandığını görüyoruz. Burada özellikle büyük oyuncular tarafında manipülasyon devam ediyor. Özellikle borsalar özelinde yaklaşık olarak 110.300 dolar civarlarındayız. 108.000 dolar seviyesinin üzerinde kalıyor olmamız bizim için güzel. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar Ekim ayı içerisinde buradaki pivot seviyelerin üzerinde günlük kapanış gerçekleştirmek. Buradaki en önemli olan kırılımımız yaklaşık olarak 115.267 dolar seviyesinin kırılıyor olması. Önümüzde birkaç tane daha önemli direnç noktası var. Bunların birincisi 112.350 dolar seviyesinin günlükte kırılıyor olması olarak karşımıza gelecek. Günlükte baktığınızda MACD yavaş yavaş pozitife doğru ilerliyor. RSI 50 seviyesine doğru ilerliyor. O yüzdendir ki arkadaşlar burada 110.000 dolar seviyesi üzerinde kalıyor olmamız bizim için önümüzdeki günlerde de yukarı yönlü fiyat hareketinin devam edebilmesi adına önemli. Şu an tam olarak orta noktadayız. 108.000 107.000 dolar seviyesi ana destek. Yukarı yönlü 112.356 dolar seviyesi ise tetikleme noktası olarak karşımızda olacak. Burada öncesinde neyi konuşmuştuk sizlerle beraber? Bir Wyckoff reakümülasyon modelimiz vardı. Şöyle bunu uyguladığınızda daha net bir şekilde görebileceksiniz.
Bakın sevgili arkadaşlar. Sağ taraftaki formasyonu görüyorsunuz. Bunun öncesinde konuşmuştuk. Wyckoff reakümülasyon modeli. Burası A noktası. Burası B noktası. B noktasından sonra ne geliyor arkadaşlar? Tekrar yukarı yönlü bir fiyat hareketli. Sonra tekrar dibe çakılma. Bir tepe daha. Bunun arkasından C noktasına doğru geliyoruz. Burası da bizim C noktamız. Dolayısıyla bundan sonra istemiş olduğumuz durum neydi? Tıpkı sağ tarafta olduğu gibi fiyatın buradaki hareketiyle beraber yukarı kırıp üst bandın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketine devam ediyor olması tıpkı Wyckoff reakümülasyon modelinde olduğu gibi. Burası bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Bunun arkasından konuşmuş olduğumuz üzere kısa vade her zaman gürültüden ibarettir dememin ana sebebi neydi arkadaşlar? Likidite. Şimdi tepe burası olabilir mi sorusu çok fazla geliyor. Tepe burası olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ancak ben size her zaman anlatırken neyi anlatıyordum? Global makro çerçeveyi, likiditeyi anlatıyorum. Çünkü likidite olduğu sürece içerisinde bütün marketleri hareket ettiren şey, besleyen yakıt, enerji likiditedir arkadaşlar. Yani parasal politika. Şimdi 2022 tarihinde piyasa niye çakıldı? Piyasanın çakılmasının sebebi Merkez Bankası'nın ve dünyanın en önemli olan Merkez Bankası'nın, Fed'in parasal sıkılaşmaya gitmesi. Bunu sadece Fed tarafına görmedik arkadaşlar. Pandemi boyunca basılan paraların yaratmış olduğu enflasyondan kurtulabilmek adına ne yaptılar? Gittiler çok hızlı bir şekilde Quantitative Tightening programına girdiler. Ve bununla beraber burada görmüş olduğunuz global likidite ne oldu arkadaşlar? Bakın global likidite çakılmaya başlıyor. Bununla beraber Bitcoin çakılıyor. Bunun arkasından global likiditenin tekrardan artmaya başlaması, dip bulmasıyla beraber neyi gördük? Bitcoin'de peşi sıra yukarı yönlü gitti. Burada neyi konuşuyorduk sizlerle beraber her defasında? Yaklaşık olarak 2,5-3 aylık bir geriden geliyor Bitcoin. Dolayısıyla yukarı yönlü daha gidecek yolumuzun olduğunu düşünüyorum. Parasal genişlemeye gidiyor Fed. Quantitative Tightening programını sonlandıracak. Buradaki önemli olan eşiğimiz Enflasyon bir noktadan sonra hortlayacak ve bundan sonrasında tekrardan parasal sıkılaşmaya gidilecek. O tarihe kadar rota, yol parasal genişlemeye doğru gidiyor. Başımızda, dünyanın başında Trump gibi bir lunatik var. Problem mi? Problem. Inside trading yapıyor mu? Yapıyor. Manipülasyon yapıyor mu? Yapıyor. Evet. Ama günün sonunda gitmeye istenen nokta parasal genişleme arkadaşlar. İzleyip göreceğiz. Dominans seviyesi 59.87. Buradaki 61.19 seviyesine kadar ben Bitcoin tarafındaki bir hareketin olmasını beklerim. Bunun arkasından yavaş yavaş Bitcoin dominansının erimesi beklediğim durum. Ethereum tarafına baktığınızda çok önemli bir eşikteyiz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde konuştuk. Bütün kripto ekosistemi açısından. Haftalıkta görünümler çok hoş değil. Ethereum tarafında benzer durum var. Burada yavaş yavaş negatif kesişim geliyor. Buradan arkadaşlar istemiş olduğumuz durum artık Ethereum'un buradaki 1-2 hafta içerisinde yukarı yönlü yolculuğuna tekrardan devam ediyor olması, yani 4000-4500 dolar seviyesi üzerine tutunuyor olması. Aksi durumda Ethereum tarafında biraz daha geri çekilmeler görebiliriz. Bu bizim için önemli. Günlükte şu anda 3876 seviyesini tekrardan kırmaya çalışıyor. 3876 bölgesi üzerindeki bir günlük kapanış bizleri 4139 dolar seviyesine doğru itmesini beklerim. Aşağı yönlü şu anda ana destek seviyesi arkadaşlar 3549 dolar olarak karşımızda olacak. Total 2'ye baktığınızda 1.42 trilyon dolar seviyesi ana destektir. Buradan yukarı yönlü fiyat hareketli için 1.59, yani buradaki 50 günlük ortalama ilk direnç seviyemiz olacak. Altın tarafına baktığınızda neyi konuşmuştuk üzerine basa basa? Buradaki RSI'nin aşırı şişmiş olduğunu aylıkta, dolayısıyla bir geri çekiminin sağlıklı olacağını konuşmuştuk. Geri çekime geldi. 4100 seviyesindeyiz. Şimdi buradaki panik asıl 3869 dolar seviyesinin altına inmeye başladığında gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bu seviyenin altına inmesiyle beraber eğer verirse o fırsatı güzel bir tekrardan yerine koyma alanı olacağını düşünüyorum. Gümüş tarafında benzer durum, 48.05 seviyesi önemli bir destek. Bunun haftalıkta kaybedilmesi demek 41.65 alanına kadar bir geri çekimin olması anlamına gelecektir. Burası gelirse tekrardan akümülasyon açısından uygun olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, piyasa ile ilgili önemli, kritik önem seviyesindeki analizlerim bunlardır. Umarım faydalı olmuştur. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepsini ben okuyorum. Detaylı bir şekilde dönmeye de çalışıyorum.
Eğer içeriği beğendiyseniz, yaptığım işi seviyorsanız bana destek olmak adına abone olup bildirim zilini açarak, beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.